Şurada şurada.
Dışarıda mı?
Evet orada. Zincirli zaten. Evet evet zincirli. Ben korkuyorum. Ben de.
Oradan bakabilir miyim? Ya bunu kim çözecek? Zincir? Zinciri bilmiyorum ki. Şey yapmayın da arkadaşlar. Ee... Telsiz elinden alıver arkadaşlar. Telsiz elinden alıver. Gelin abi, gelin böyle. Gelin. Gel.
Yerini, yerini göster. O sokak köpeğinden bahsediyor abi.
İki dakika altı. <laughs> Üç dakika.
Köpek benim oğlum buldu getirdi. O bakıyordu.
Aha.
E bu sefer ben de bakmasını istemedim. E, hamile olduğunu duyunca oğlumdan rica ettim. Anne ara dedi, götürsünler. E, ben de verdim. Aradım dün akşam. Sağ olsunlar. Hemen ilgilenip gel aldınız işte.
İçin?
Çok korktum. Bir de geç, bayağı havlıyordu. Geçen çocuklar da korkuyordu burada.